Olmaz.
İlk Sinan'ın yatağındaydık.
Susun. Arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's oynayacağız. Az önce şey çekmiştim, Slendrina çekmiştim. Mal gibi. Oğlum Sinan, sen nasıl arayacaksın? Ya Can. En son aradığında ne olduğunu biliyoruz Sinan. Evet, ben burada oynamıştım. İkinci geceye kadar geldim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Biz bir şeyiz.
Şerefsiz bir William Afton'uz ve çocukları öldürüyoruz.
Sen malsın. Kısaca oyunu anlatmak gerekirse biz bir güvenlik görevlisiyiz. Bu
Oğlum biz bir şerefsiz.
Ya sus sen. Güvenlik yerine ayıcıklar girmeye çalışıyor. <laughs> Ayıcıklar çok güzel. Evet, onları da biz engellemeye çalışıyoruz. Bizi yakalamaya çalışıyorlar. Onlar gece sabah çocuk eğlendirirken gündüz çocuk eğlendirirken akşamları çocukları katlediyor. Bakın şurada susun susun.
Yani bizi namlamlıyorlar.
Şurada 3 tane ayıcığımız var. Bir Bonnie, iki Namde Chica. Biz buna Chica diyoruz. Bu da Freddy. Burada da bir tane tilkicik var.
Gergedan Freddy.
Gergedan
Bu biz böyle onlar geldiğinde kapıyı kapatacağız. Işık açacağız oradalar mı diye. Şarjımız var %95. %99'dan başlıyor. Biz 6'ya kadar dayanmaya çalışıyoruz, saat 6'ya kadar. Uy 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 uy.
Şarjın gidiyorsa.
İnşallah ilk geceden Golden Freddy gelmez.
Yok lan, o kadar da değil. Hası hası hası. Benim de güç. Hası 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 hası.
Yanan Freddy çıkıyormuş bile. Oo.
Lan bu ilk geceden Freddy var ya, gelmez ki.
Sen malsın.
Gülecek görürüz.
Arkadaşlar, biz burada şimdi kamera, siz bir susun. Elma yemeği kes.
Neden?
Video çekiyoruz. Hala yiyor. <laughs> Yeter, bırak şu elma yemeği.
Hayır, bırakmayacağım.
Tamam, ben odaya gidiyorum.
Sana ya bırakmayacağım lan.
Uy uy uy. Bakalım. Lütfen çıkın. Siktir. Ya Sinan var ya, bekle. Arkadaşlar, bir dakika video böleceğim. Ya bu Sinan ne diyor? Bu Sinan ne diyor Sinan? Ha, canım ya, kıskandırma Sinancı.
Ben geldim.
Çok güldünüz. Güldü. Güldürüz ne lan? Nüz. Abi de videoya selam verin. Selam verin siz videoya. Selamcık verin. Selamun aleyküm. Video 3 dakika olmuş lan. Dur da. Bismillah. Ya hak. Ay kanım arkadaşlar, bugün o kadar çok korku oyunu oynadım ben şimdi. Uy.
Bu galiba bugünün 5. videosu ama günün 3 videosunu açmadık. Hatta 4.
Yok, bugün 8'de Slendrina arkadaşlar 3 kez oynadım ve 3 kez de YouTube'a yayınlayamadım.
Mükemmel.
Hep bir sorun çıktı ya.
Mükemmel bir sonuç.
Selam verin. Selam verin dedim. <laughs> Bunu yazın demedim size.
Selamünaleyküm aslan parçası. Ben Ercan Saner.
Yürü git. <laughs> Arkadaşlar selam bile vermiyorlar. Bunlar nasıl arkadaşlar sevgili? <laughs> Diyor selam verin diyorum, selam vermiyorlar. Zaten videoyu onlar izleyecek. Videoda altına yorumlara selam yazarlar nedense.
Abi çünkü onlar Ercan Manerlik yapıyorlar.
Heh. Ha, ben anladım seni kanka. <clears throat> Ben video çekiyorum. Çekiyorum. <laughs> Ulan sırası da çıkalsın lan. Oyuna gir vereceğim diyor. Ben o selamını anladım seni. Selam vermiş bak benimki. Benimki selam vermiş. Çok da akıllı bir kız var ya. Ulan Sinan sen o kadar akıllı değilsin. Sinan daha çok benden yana.
Beyin yok işte.
Yok beyin var da kullanamıyorlar. Aynı ben.
<laughs>
Benim de var da kullanamıyorum.
Aa, ilk kez kendinde olan bir şey kabul etti.
Oh my god.
Oh my goodness.
Uy uy uy.
No way.
Heh, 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 yok. Ananı satayım, Bonnie yok. Ha, Bonnie burada. Chica burada. Bonnie kıpırdama lan. Şeref.
Bunlar neden ışınlanıyor lan?
Bir kapaçanini boş yapıyorsun.
Tipini kaydırmışsın. Fotoğraf çekiyorsun.
Çok saçma şey. Ananı sikeyim. Şeyleri, kameraları siktir etti.
Bütün kapıları kapat bence.
Ya ben o kadar mal değilim. Ananı sikeyim, buraya kadar gelmişsin.
Malsın.
Bonnie mal.
Sen de malsın.
Normalde birinci gece çok kolay olur. Ben biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar benlik bu kadar olsun. Vallahi. Oğlum Sinan daha yeni mi farkındasın? 21 kişiyle ve 27 yazı ne lan? <laughs> Oh shit.
What the hell?
Video çekiyor. Lan bir video çektirmediniz. Video çektirmediniz.
Evet arkadaşlar, bu videoda IQ'nuz %100 gen %-1 milyona düşebilir. Lütfen bu videoyu izlemeyin. Abime gıcıklık olsun.
Lütfen bu videoyu izleyin, yazık. <laughs> Neyse ben bu videoyu yayınlasam mı?
Eğer bu video 22.000 izlenirse ben malım.
Lan 22.000 babaannem.
<laughs> Hemen
Alperen Sinan. Oy.
230.
Sinan her şeyin daha yeni farkına varıyor. Yağız ayağımı koparıyor. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor?
İnşallah kopar.
Bir de dua ediyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatayım. Birazcık daha konuşuruz belki burada. Neyse ben burada videoyu kapatayım.
Girebilir miyim?
Hayır. Neyse arkadaşlar ben gideyim. Sizleri seviyorum. Bye.
Ben